Kıymetli dostlar, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun. Mutlu bayramlar diliyorum. Namens Simit and Cheese wensen wij iedereen, alle moslims, een fijn offerfeest. Eid Mubarak.
Değerli Yavuz Nüfel abim, senin ve tüm takipçilerinin, ayrıca tüm dünya Müslümanlarının Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimizle kutlarız. Saray ekibi olarak umuyoruz ki bu bayram tüm dünyaya barış, huzur, sağlık ve bereket getirir. Hayırlı günler dilerim.
Türk dilinin başkenti Karaman'dan tarihi Gazi İlkokulu'nun önünden sizlere Kurban Bayramı vesilesiyle seslenmek istiyorum. Kuşaktan kuşağa vakfı olarak hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik eder, nice nice bayramlara kavuşmanızı diliyorum.
İstanbul'dan herkese merhaba. White Event ve Ritim Fuar ailesi olarak yaklaşan Kurban Bayramımızı en içten dileklerimizle kutluyoruz. Sevdiklerinizle birlikte huzurlu, sağlıklı ve mutlu bir bayram geçirmenizi dileriz. Şimdiden hayırlı bayramlar.
Yavuz abi, burada senin vesilenle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı Mikail Kaplan olarak kutluyorum.
Efendim merhaba. Luxuria Klinik ailesi olarak hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten kutluyorum. Sağlık, mutluluk, huzur olsun inşallah.
Diyetisyen Praktik Ayar ailesinin adına herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Ceviz Dünyası ve Glint Avrupa olarak herkesin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum.
Halal Sweet Shop ailesi olarak şeker tadında bir Kurban Bayramı geçirmenizi dileriz.
Be Organic ailesi olarak herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz.
Moms Organik ailesi olarak herkesin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyoruz.
Harputibek adına herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. İyi bayramlar.
Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Merhabalar. Herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Nice nice bayramlar inşallah.
Hayırlı
bayramlar!